Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli tarihçi hayat kitabımızın 232. sayfası. Yeni Said'in ilk eserleri Mesnevi Nuriye Arabiye. Bediüzzaman Hazretleri Yeni Said devrine geçtikten sonra Kur'an'dan kalbine doğan ilhamlarla ilk risalelerini yazmaya başladı. 1921, 1922 ve 1923 yılları içinde çoğunu Arapça, ikisini Türkçe olarak yazdığı bu risalelerini matbaalarda basarak ücretsiz olarak dağıtıyordu. O yıllarda Darül Hikmetil İslamiye azalığından aldığı maaşın çoğunu bunun için harcıyordu. Daha sonra telif edecek olduğu Risale-i Nur külliyatındaki hakikatların ilk fidanları hükmünde gördüğü bu risaleleri Üstad Bediüzzaman kendisi şöyle tanıtıyor. İkinci nokta. Yeni Said, Mevlana Celaleddin radıyallahu anhuma ve İmam-ı Rabbani radıyallahu anhuma ve İmam-ı Gazali radıyallahu anhuma gibi akıl ve kalp ittifakıyla gittiği için her şeyden evvel kalp ve ruhun yaralarını tedavi ve nefsin evhamdan kurtulmasını temine çalışıp lillahilhamd eski Said yeni Said'e inkılap etmiş. Aslı Farisi sonra Türkçe olan Mesnevi Şerif gibi o da Arapça bir nevi Mesnevi hükmünde katre, habab, habbe, zehre, zerre, şemme, şule, lemalar, reşalar, lasiyemalar ve sair dersleri ve Türkçe'de o vakit nokta ve lemaatı gayet kısa bir surette yazmış. Fırsat buldukça da tap etmiş. Yarım asra yakın o mesleği Risale-i Nur suretinde fakat dahili nefis ve şeytanla mücadeleye bedel, hariçte muhtaç mütehayyirlere ve dalalette giden ehli felsefeye karşı Risale-i Nur geniş ve külli mesneviler hükmüne geçti. Üçüncü nokta. O Yeni Said'in münazarasıyla nefis ve şeytanın tam mağlup edilmesi ve susturulması gibi Risale-i Nur dahi yaralanmış talibi hakikati kısa bir zamanda tedavi ettirdiği gibi ehli ilhat ve dalaleti de tam ilzam ve iskat ediyor. Demek ki bu Arabi Mesnevi mecmuası Risale-i Nur'un bir nevi çekirdeği ve fidanlığı hükmündedir. Bu mecmuanın yalnız dahili nefis ve şeytanla mücadelesi nefs-i emmarenin ve şeytanı cinni ve insinin şübehatından tamamıyla kurtarıyor. Ve o malumat ise meşhudat hükmünde ve ilmel yakin ise aynel yakin derecesinde bir itminan ve bir kanaat veriyor. Dördüncü nokta, eski Said ilmi hikmet ve ilmi hakikatin çok derin meseleleriyle meşgul olması ve bütün ulemalarla Derin meseleler üzerinde münazarası ve medresenin yüksek derslerini gören eski talebelerinin fehimlerinin derecesine göre yazması ve eski Said'in de terakkiyat-ı fikriye ve kalbiyesinde yalnız kendisi anlayacak bir surette gayet kısa cümlelerle ve gayet muhtasar bir ifadeyle uzun hakikatlara kısa kelimelerle işaretler nevinde o mecmuayı yazdığı için bir kısmını en müdakkik alimler de zorla anlayabiliyor. Eğer tam izah olsaydı Risale-i Nur'un mühim bir vazifesini görecekti. Demek o fidanlık mesnevi Turuk-u Hafiye gibi enfüsi ve dahili cihetinde çalışmış, kalp ve ruh içinde yol açmaya muvaffak olmuş. Bahçesi olan Risale-i Nur hem enfüsi hem ekseri cihetinde Turuk-u Cehriye gibi afaki ve harici daireye bakıp marifetullah'a geniş ve her yerde yol açmış, adeta Musa Aleyhisselam'ın asası gibi nereye vurmuş ise su çıkarmış. Bu Mesnevi Nuriye'nin başında ikinci sayfasında bu ibareler geçmiş. Bu Arabi risalelerin telifinden 30 sene sonra Üstad kardeşi Abdülmecid Nursi'ye Türkçe'ye tercüme ettirerek Risale-i Nur külliyatına Mesnevi Nuriye adlı bir mecmua içinde ve 33 lema sırasıyla dahil etmiştir. Bu kitabın 233. sayfasında Mesnevi Arabi Risalelerinden Şule, Zerre, Zehre ve Şemme'nin ilk baskılarının kapaklarını da görebilirsiniz. Cenab-ı Hak Üstadımızdan ebeden daiman razı olsun. Bizler de kendisine talebe eylesin. Ruhi için Lillahi Teala'l Fatihatı salavat.